Ve Osmanlı ailesini kovmuşlar idi. Dünyada hiçbir millete böyle gavurluk yapılmamıştır. Hiçbir millet ecdadını kovmamıştır. Şu C H P'nin yaptığı gavurluğu dünyada kimse yapmamıştır. Osmanlı ailesini pijamayla koyuyor ya. Sen kimsin? Fatih'in torunlarını. Koskoca Casus, Padişah Vahdettin tek bir kuruş almadan gidiyor. Gece pijamalarla trenlere bindiriyor. Besim Tibuk kardeşim bir gece televizyonda sigortası attı. Osmanlı ailesi hırsız, namussuz olsaydı kovuldukları gece oturdukları villaların kapılarının altın tokmaklarını bavullara koysaydılar, e, avizeleri, altın avizeleri bavullara koysaydılar, yüz sene dilenmeden yaşardı. Yalvardı Osmanlı şehzadeleri, kadınları, erkekleri, yapmayın, bizi Avrupa'ya kovmayın. Osman Gazi hürmetine ya, dedemiz hürmetine bizi Ürdün'e sürün, Suriye'ye sürün. Ama Batı talimat vermiş, bin yetmiş bir Alparslan'la başlayan Anadolu futuhatının torunlarını istiyorum, intikam alacağım diye. Gece yarısı sürüldü. Ne rezaletler yaşadılar. Sultan Vahdettin ölünce meğer Fransız marketten veresiye yemek alışveriş yapıyormuş. Fransız market cenazesine el koydu. Cenaze kilisenin deposuna götürüldü. Suriyeli, Tunuslu, Mısırlı taksi şoförleri duymuş bunu. Padişahın cesedi kilisede haczedilmiş. Aralarında para topladılar. Aralarında para topladılar ve hacz'i kaldırdılar. Artan parayla Sultan Vahdettin'in tabutunu gemiye koydular. Şam'a gönderdiler. Kabri saadetleri Şam'dadır. Gidip ziyaret ettik. Erkekleri gözlerine bez bağladılar gençler. Şu C H P'yi tanımak lazım. Gözlerine bez bağladı Osmanlı ailesi. Açlıktan neden Paris tren istasyonunda dilendiler? Onları yirmi küsür sene sonra ilk soran kahraman Menderes'tir. Başbakan olur olmaz uçağa atladı, Paris'e gitti. Dedi analarımı babalarımı bana gösterin. Gittiler gittiler Paris'te bir kasabaya. Kasabada bir bulaşık fabrikasına girdi Menderes. Bir de ne görsün? Sultan Abdülhamit Han'ın seksen beş yaşındaki hanımı Şefika Sultan, altmış beş yaşındaki kızı Ayşe Sultan, Osmanlı kadınları işçi olmuş, bulaşık yıkıyorlar açlıktan. Çabuk ağlarmış Menderes. Hem ağlayarak eline sarılmış Ayşe Sultan'ın. Affet bizi ana, sen kimsin demiş Ayşe Sultan. Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı deyince kadıncağız anamız sevinçten tabakları atıyor ve nerede kaldın oğlum diyerek bayılıyor. Menderes Ankara'ya gidince evine gitmeden köşke çıktı.
Celal Bayar'ı dedi, Osmanlı'yı af kanunu çıkaracağım, analarımı rezil gördüm, hizmetçi gördüm. Şşş dedi Celal Bayar. Medya duyarsa ihtilal olur. Osmanlı'yı sevmek suç. Benim iki bine yakın dava mahkememden birçoğu Osmanlı'yı methettiğim için yargılandım. Köküne kadar Osmanlılıyım. Köküne kadar Osmanlı'yı seviyorum. Menderes mektubu bıraktı, çıktı öfkeyle. Bir açtı mektubu ki Celal Bayar, Cumhurbaşkanlığı makamına anne babalarının Avrupa'da hizmetçi olduğu bir ülkenin başbakan olmaktan utanç duyuyorum, istifamın kabulünü rica ederim. Hemen gidin Menderes yeni seçim olmuş kanlı, ikna edin biraz geri adım atsın. Menderes'i sabaha kadar geri adım attırdılar. Fazla kızdırmayalım bu cuntayı diye. Bu İttihat Terakki çetelerini. Menderes erkekleri bıraktı, kadınları Türkiye'ye getirdi. Osmanlı kadınlarına af kanunu çıkaran Menderes'tir. Erkeklerini de Türkiye'ye getiren Necmettin Erbakan hocamdır. bin dokuz yüz bin dokuz yüz yetmiş dört affında geldi Osmanlı erkekleri. Rahmetli Menderes'e bunu Yassıada'da sordular. Sen Abdülhamid'in hanımına kızına ev tuttun. Her bayramla bayramda zarfın içinde on bin lira verdiğin. Gider ellerini öpermiş, geçimler için para verirmiş. Nereden buldun? Menderes ayın on beşinde idam edildi. on altı sabahı bu iki anamız secdadede ölü bulundu. Sultan Hamid'in hanımı Şefika Ana, kızı Ayşe Sultan. Dua etmişler seccadede. Çok müthiş bir dua. Allah'ım oğlumuz Menderes gitti, biz ne yapacağız? Bize kim bakacak? Bizim de ruhumuzu al diye. Çok şiddetli bir dua anında cevap buldu. Allah ikisinin ruhunu secdede aldı.